Bu video YouTube, Sesli Kitap Tadında kanalı için Avni Sevinç tarafından hazırlatılmıştır. İyi seyirler dileriz. Dört boyutlu düşünme yeteneğine sahip olduğunuzun farkında mısınız? Dört boyutlu düşünmenin gücünü ve gerçekliğinizi nasıl değiştirebileceğini keşfetmenin zamanı geldi. Bu videoda, bu ilgi çekici kavramın derinliklerine inecek, sırlarını çözecek ve nasıl daha tatmin edici ve dönüştürücü bir yaşama yol açabileceğini keşfedeceğiz. Dört boyutlu düşünmenin gücü. Şu anın kısıtlamalarının ötesinde, düşüncelerinizin geçmişe ve geleceğe uzandığı bir dünya hayal edin. Bu, dört boyutlu düşünmenin özüdür. Anlık olanı aşan ve sınırsız olasılıklara kapı açan bir zihniyettir. Sıradan olanın ötesine geçerek karar alma süreçlerini ve ilişkileri geliştirebilecek bir bakış açısı sunar. Kendinizi sıkışmış hissettiğiniz, şimdiki zamanın zorluklarının ötesini göremediğiniz zamanları düşünün. Dört boyutlu düşünme, bu tür sınırlamalardan kurtulmanın anahtarıdır. Bu zihniyeti benimseyerek, yaratıcılık ve yenilikçilik rezervuarının kilidini açarsınız. Bu, sadece ne olduğuyla ilgili değil, ne olabileceğiyle de ilgilidir. Şunu düşünün. Her büyük mucit, sanatçı ya da vizyoner, şimdiki zamanla sınırlı kalmamıştır. Başkalarının göremediği bir gelecek tasavvur etmişlerdir. İşte, dört boyutlu düşünmenin gücü budur. Bu, daha tatmin edici bir hayata açılan bir kapıdır. Peki, böyle düşünmek günlük deneyimlerimizi nasıl etkileyebilir? Gelin hep birlikte, dört boyutlu düşünmenin dönüştürücü etkilerini keşfedelim. Dört boyutlu düşünmenin etkisi. Araştırmalar, dört boyutlu bir zihniyet benimsemenin, zihinsel ve fiziksel sağlık üzerinde derin etkileri olabileceğini göstermektedir. Anlık olanın ötesinde düşündüğümüzde, stres ve kaygıyı azaltarak daha huzurlu olmamızı sağlar. Bu, sadece daha uzun yaşamakla ilgili değil, daha iyi yaşamakla da ilgilidir. Hedefleriniz üzerindeki etkisini düşünün. Kısa vadeli düşünmek hızlı sonuçlar verebilir. Ancak gerçek dönüşüm gözümüzü uzun vadeli hedeflere diktiğimizde gerçekleşir. Dört boyutlu düşünme bizi bu hedeflere doğru iter ve geleceğe bakarak şimdiki zamanda eylemlerimize rehberlik eder. Sınırlayıcı inançlardan kurtulmak, bu zihniyetin çok önemli bir yönüdür. Sizi geride tutan düşünce kalıplarını bıraktığınızda, elde edeceğiniz olasılıkları hayal edin. Bu, düşüncelerinizin gerçekliğinizi şekillendirmede sahip olduğu gücün farkına vararak kendinizi keşfetme yolculuğudur. Bu, gerçeklikten kaçma çağrısı değil, onu aktif bir şekilde şekillendirme çağrısıdır. Sadece kendi hayatınız üzerinde değil, etrafınızdaki dünya üzerinde de olumlu bir etki yaratmakla ilgilidir. Dört boyutlu düşünme, değişim için bir katalizördür ve bizi sıradan olanın ötesine geçmeye ve sıra dışı olanı kucaklamaya teşvik eder. Artık dört boyutlu düşünmenin önemini anladığımıza göre, bu zihniyeti günlük hayatımıza dahil etmek için pratik adımları keşfedelim.
Her şey, düşüncelerimizin geçmişe ve geleceğe uzanmasına izin verirken, bizi şimdiki zamana bağlayan farkındalıkla başlar. Düzenli olarak farkındalık egzersizleri yaparak başlayın. İster meditasyon, ister derin nefes alma ya da sadece günlük aktivitelerinizde tamamen mevcut olma olsun, bu uygulamalar anın ötesine geçen bir farkındalık geliştirir. Uzun vadeli hedefler belirlemek, dört boyutlu düşünmenin bir başka temel yönüdür. Önümüzdeki aylarda, yıllarda ve hatta 10 yıllarda neyi başarmak istiyorsunuz? Bu hedefleri tasavvur ederek ve bu hedefler doğrultusunda çalışarak, eylemlerinizi bugünün sınırlarının ötesine uzanan bir gelecekle uyumlu hale getirirsiniz. Yeni deneyimlerle kendinize meydan okuyun. Sizi konfor alanınızdan çıkaracak fırsatlar arayın. Çünkü bilinmeyenin içinde genellikle düşüncenin yeni boyutlarını keşfederiz. Bilinmeyeni kucaklamak uyum yeteneğini geliştirir ve düşünce ufkunuzu genişletir. Öz farkındalık, dört boyutlu düşünmenin temel taşıdır. İç gözlem için zaman ayırın, ilerlemenizi engelleyen sınırlayıcı inançları tanıyın ve bunlara meydan okuyun. Kendinizi anlattığınız hikayeleri kabul edin ve bunların gerçekliğinizi nasıl şekillendirdiğini düşünün. Olumlu onaylamalar, düşünce kalıplarınızın yeniden yapılandırılmasında çok önemli bir rol oynar. Tutarlı bir şekilde tekrarlanan bu ifadeler, dört boyutlu düşünme için gereken zihniyeti güçlendirir. Olumlamalar, yeteneklerinizi ve anlık zorlukların ötesinde var olan engin potansiyeli hatırlatır. Tutarlılık, dört boyutlu düşünme alışkanlığı geliştirmenin anahtarıdır. Tekrarlar bu uygulamaları sağlamlaştırarak düşünce sürecinizin ayrılmaz bir parçası haline getirir. Israr ettikçe, dört boyutlu düşünmenin sadece bir kavram değil, bir yaşam biçimi haline geldiğini göreceksiniz. Bu pratik ipuçlarını günlük rutininize dahil ederek, kendinizi keşfetme ve dönüştürme yolculuğuna çıkarsınız. Dört boyutlu düşünmek tek seferlik bir çaba değil, sürekli bir büyüme ve evrim sürecidir. Dört boyutlu düşünme ile zorlukların üstesinden gelmek. Hayat bir dizi zorluktan oluşur ve bu zorlukların üstesinden nasıl geleceğimiz yolculuğumuzu belirler. Dört boyutlu düşünme, engellerin üstesinden gelmek için bizi benzersiz bir bakış açısıyla donatır. Mevcut zorluk karşısında bunalmak yerine, bunu hayat yolculuğunuzun daha geniş bağlamı içinde değerlendirin. Bir aksilikle karşılaştığınızda kendinize şunu sorun. Bu, hayatımın daha geniş anlatısında bana ne anlatmak istiyor? Bu soru sizi zorlukları kalıcı barikatlar yerine geçici bölümler olarak görmeye sevk eder. Bunu yaparak dayanıklılık ve azim geliştirirsiniz. Gelecekteki benliğinizi düşünün. Bundan 5 yıl sonraki halinize fayda sağlayacak hangi kararları bugün verebilirsiniz? Dört boyutlu düşünme, uzun vadeli refahınıza katkıda bulunacak seçimler yapmayı içerir. Bu, gelecekteki benliğinize yatırım yapmak, tatmin ve amaç dolu bir yaşam sağlamakla ilgilidir. Unutmayın, değişim süreklidir.
Yeni koşullara uyum sağlama becerisi, dört boyutlu düşüncenin ayırt edici özelliğidir. Değişimi bir tehdit olarak değil, büyüme için bir fırsat olarak kucaklayın. Bunu yaparak kendinizi kaderinizin mimarı olarak konumlandırır ve hayatınızı seçtiğiniz yöne doğru yönlendirirsiniz. Hayatınızdaki ilişkileri dört boyutlu düşünme merceğinden değerlendirin. Bugünkü etkileşimleriniz zaman içinde bağlantılarınızı nasıl güçlendirebilir? Anlamlı ilişkilere zaman ve enerji yatırımı yapmak daha zengin, daha tatmin edici bir varoluşa katkıda bulunur. Dört boyutlu düşünmenin zamansız bilgeliği. Dört boyutlu düşünme aleminin derinliklerine inerken, bu zihniyette gömülü olan zamansız bilgeliğin farkına varmak çok önemlidir. Birçok kadim felsefe ve ruhani öğreti, dört boyutun ötesinde düşünme ilkelerini yineler. Örneğin, Doğu felsefelerindeki farkındalık kavramını ele alalım. Meditasyon ve Zen öğretileri gibi uygulamalar, şimdiki anın geçici doğasını kabul ederken tamamen mevcut olmanın önemini vurgular. Bu asırlık uygulamalar dört boyutlu düşüncenin özüyle örtüşmektedir. Batı felsefesinde Jean-Paul Sartre gibi varoluşçu düşünürler bireyleri eylemlerinin uzun vadeli sonuçlarını düşünmeye teşvik etmiştir. Varoluşçuluk, özünde, dört boyutlu düşünmekten farklı olmayan bir bakış açısıyla yaşamlarımızı daha geniş bir varoluş bağlamı içinde görmemizi ister. Dahası, yerli kültürler genellikle zaman ve mekan sınırlamalarını aşarak her şeyin birbirine bağlı olduğunu vurgular. Dört boyutlu düşünme, özünde geçmiş, şimdi ve gelecek arasındaki karşılıklı etkileşimi kabul eder. Dünyadaki yerimize dair bütüncül bir anlayışı teşvik etmek. Bu farklı felsefelerin bilgeliğinden yararlanarak, dört boyutlu düşünmenin yeni bir kavram değil, kültürler ve yüzyıllar boyunca yankılanan evrensel bir gerçek olduğunu görüyoruz. Bu, insanlar olarak şimdiki zamanın kısıtlamalarını aşma ve varoluşumuza dair daha derin, daha geniş bir anlayışa ulaşma kapasitesine sahip olduğumuzu hatırlatıyor. Dört boyutlu düşünme yoluyla yaratıcılığı ortaya çıkarmak. Şimdi, dört boyutlu düşünme ile yaratıcılık arasındaki derin bağlantıyı keşfedelim. Yaratıcılık, özünde, başkalarının sınırlamalar gördüğü yerde olasılıkları görmekle ilgilidir. Dört boyutlu düşünme alanında yaratıcılık, kişinin bakış açısını zaman içinde genişletmesinin doğal bir yan ürünü haline gelir. Ünlü mucit Nikola Tesla'yı düşünün. Alternatif akım elektriği de dahil olmak üzere vizyoner fikirleri, çağının acil zorluklarının ötesine geçen bir zihni ortaya koymuştur. Tesla'nın dört boyutlu düşünebilme yeteneği, teknoloji ve güç dünyasında devrim yaratmasını sağladı. Yaratıcılık, doğrusal düşüncenin kısıtlamalarından kurtulduğumuzda gelişir. Geçmiş deneyimler, mevcut koşullar ve geleceğe yönelik arzular arasındaki noktaları birleştirerek yenilikçi düşünce için geniş bir tuval açarız. Bu, fikirlerin zaman içindeki evrimini anlamak ve çığır açan kavramların ortaya çıkma potansiyelini fark etmekle ilgilidir.
Dört boyutlu düşünme yoluyla yaratıcılığınızı ortaya çıkarmak için merakı kucaklayın. Anlık olanı aşan ve düşüncelerinizin katmanlarına inen sorular sorun. Ya öyle olsaydı? Neden olmasın? Bu sorular, keşfedilmemiş olasılık alemlerine açılan kapılar olarak hizmet eder. Geleneksel bilgeliğe meydan okuyun. Çoğu zaman en yaratıcı çözümler, yerleşik normları sorguladığımızda ve alternatifleri değerlendirdiğimizde ortaya çıkar. Dört boyutlu düşünme, statükodan uzaklaşmayı teşvik ederek çığır açan fikirlerin önünü açar. Farklı bakış açılarını dahil edin. Farklı bilgi alanları, farklı kültürler ve farklı bakış açıları ile etkileşime geçin. Farklı düşünce boyutlarından gelen fikirlerin çapraz tozlaşması inovasyonu tetikler ve zihninizde yaratıcı bir ekosistemi teşvik eder. Dört boyutlu düşünme aleminde gezinirken, yaratıcılığın yol gösterici gücünüz olmasına izin verin. Bu sadece problem çözmekle ilgili değildir. Sıradan olanı aşan bir dünya tasavvur etmekle ilgilidir. Düşüncelerinizin sınırsız potansiyeliyle şekillenen bir dünya. Dört boyutlu düşünmeyi şimdiki eylemle dengelemek. Dört boyutlu düşünmenin erdemleri ortada olsa da, şimdiki eylemle bir denge kurmak çok önemlidir. Şimdiki an, geleceğin üzerine boyandığı tuvaldir ve bugünkü eylemleriniz hayatınızın anlatısını şekillendirir. Dört boyutlu düşünmenin gücünü keşfederken, şimdiki zamanla bilinçli bir şekilde ilgilenmenin önemini unutmayalım. Dört boyutlu düşünmeyi, yolculuğunuza rehberlik eden bir pusula olarak düşünün. Ancak sizi ileriye taşıyacak olan şimdiki zamandaki eylemlerinizdir. Uzun vadeli hedeflerinizle uyumlu görevlere odaklanarak, gününüz için net niyetler belirleyin. Düşünceli planlama ve anlık eylemin sinerjisi, sizi hayal ettiğiniz geleceğe doğru iter. Becerilerinizin elinizdeki zorluklarla uyumlu olduğu ve zamanın akıp gittiği akış kavramını düşünün. Bu akış hali, dört boyutlu düşünme ile şimdiki eylem arasındaki uyumun bir kanıtıdır. Geleceğe dair bir vizyonun rehberliğinde, kendinizi tamamen şu anda yaptığınız işe verdiğinizde, güçlü bir ivme yaratırsınız. Dahası, küçük, tutarlı eylemlerin değerini küçümsemeyin. Dört boyutlu düşünmek hayatınızın büyük goblenini düşünmeyi içerirken, bu gobleni hayata geçiren günlük dikişlerdir. Her küçük eylem daha büyük anlatıya katkıda bulunarak varoluşunuzun başyapıtını şekillendirir. Anahtar, dengedir. Geleceğin geniş ufkunu gözünüzün önünden ayırmadan bugünün zenginliğini kucaklayın. Bu hassas dengede ilerlerken, dört boyutlu düşünme ve mevcut eylem arasındaki sinerjinin dinamik bir güç olduğunu ve sizi amaç ve tatmin dolu bir yaşama doğru ittiğini göreceksiniz. Dört boyutlu düşünmeye giden yolun zorlukları yok değildir. Bu dönüştürücü yolculuğa çıkarken, yaygın engellerin ve bunların üstesinden gelme stratejilerinin farkında olmak çok önemlidir.
Bu zorluklardan biri değişime karşı dirençtir. Tanıdık olanın rahatlığı çoğu zaman bizi düşüncenin yeni boyutlarını keşfetmekten alıkoyabilir. Bu direncin üstesinden gelmek için küçük, yönetilebilir adımlarla başlayın. Dört boyutlu düşünmeyi günlük rutininize kademeli olarak entegre edin. Bu, farkındalık için her gün birkaç dakika ayırmak veya uzun vadeli hedefleri not etmek kadar basit olabilir. Bu uygulamalar tanıdık hale geldikçe değişime karşı direnç azalır. Bir başka zorluk da bilinmeyenden korkmaktır. Bugünün ötesinde düşünmek, keşfedilmemiş bir bölgeye girmeyi gerektirir ve belirsizlik göz korkutucu olabilir. Belirsizliği büyüme için bir katalizör olarak kucaklayın. Bilinmeyen, korkulacak bir boşluk değil, hayal gücünüzün fırça darbelerini bekleyen bir tuvaldir. Sınırlayıcı inançlar bir başka engeldir. Kendimize neyin mümkün olduğuna dair anlattığımız hikayeler düşüncelerimizi kısıtlayabilir. Bu inançları bilinçli bir şekilde kabul ederek ve düşüncelerinizi yeniden çerçevelendirerek onlara meydan okuyun. Kendinizi sınırlayan anlatıları, dört boyutlu düşünceyle uyumlu olan güçlendirici onaylamalarla değiştirin. Ayrıca destekleyici bir topluluk bulun. Kendinizi büyüme ve keşif zihniyetini paylaşan bireylerle çevreleyin. Benzer düşünen bireylerle sohbet etmek, dört boyutlu düşünme yolculuğunuzda ilham, içgörü ve ortak bir amaç duygusu sağlar. Zorluklarla karşılaştığınızda, bunları barikatlar olarak değil, büyüme fırsatları olarak görün. Zorlukların üstesinden gelme eylemi, gelişen zihniyetinizin bir kanıtıdır. Süreci kucaklayın ve aştığınız her engelin sizi dört boyutlu düşünceyle zenginleştirilmiş bir yaşama daha da yaklaştırdığını unutmayın. Eğer hala izliyorsanız, ilginiz için teşekkür ederim. Bu videoyu ilham verici bulduysanız, ihtiyacı olabilecek bir arkadaşınızla paylaşarak hem ona hem de bize destek olabilirsiniz. Sesli Kitap Tadında kanalı olarak düşüncelerinizi önemsiyoruz.